Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılan ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen İstiklal Marşı, Türk milletinin içinde bulunduğu zor durumu en iyi şekilde ifade etmesiyle birlikte bağımsızlığından hiçbir zaman vazgeçmemiş bir milletin bu zor günleri de atlatabileceğini anlatarak milli mücadeleye olan inancını kuvvetlendirir.
Osmanlı'nın son dönemlerinde zor günler yaşanırken halkın gücünü geri getirmek için Milli Marş yazılma fikri ortaya atılmıştır ve Milli Marş, Milli Marş yarışması başlatılmıştır.
Mehmet Akif Ersoy'a şiiri yazmak için teklifte bulunurlar. Fakat para ödülü olduğu için Mehmet Akif Ersoy yazmak istemez.
Çünkü Mehmet Akif'e göre vatan için bu kadar önemli olan milli marş yarışmasının e, para biçilerek yapılması doğru değildir.
Mehmet Akif Ersoy kazandığı parayı vakıflara bağışlama şartıyla katılma kararı alır.
İstiklal Marşı'nı yazmak üzere kendini Ankara'da Taceddin Dergahı'na kapatan Akif, kağıt yokluğundan duvarlara kazıyarak iki günde İstiklal Marşı'nı yazar.
Başta bir orduyu ifade etmekte olan İstiklal Marşı'nın ilk kıtaları Türk bayrağına ithafen yazılmıştır.
Türk bayrağının geçmişte ve her an dalgalandığı gibi gelecekte de her zaman dalgalanacağını ve Türk milletinin bayrağının gölgesinde ebediyen bağımsızlığını ve hür yaşayacağını anlatmaktadır.
Ezelden beri hür yaşamış bir millete hangi çılgının zincir vurabileceğini, hürriyetini gölgeleyeceğini tekrar tekrar vurgu yapmıştır.
Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazıp bitirdiğinde Yüzlerce gelen şiirin arasında on kıtalık kırk bir mısralık şiirinin daha ilk kıtası okunurken tüm salon gözyaşlarıyla ayakta alkışlamaya başlayınca on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İstiklal Marşı olarak kabul edildi.
Allah bu yiğite bir daya İstiklal Marşı yazma.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman yıkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz takılan kanalarımız, sonuna helal. Hakkı da hakkı tapan milletime istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, beynimi çiğner, aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığınmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alacaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün. Altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu eda, fışkıracak toprağı sıksan da şu eda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beri dünyada cüda.
Ruhumun senli ilahi şuran gök emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman venç ile bir secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhum cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmirler. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal.